Selamlar arkadaşlar. Bugün Deliler Fayı üzerinde dört büyüklüğünde bir deprem olduğu iddiası vardı biliyorsunuz. Deliler Fayı'na koşut kuzeydoğu güneybatı yönlü yaklaşık yirmi beş veya otuz kilometre. Çünkü ben onu arazide de incelemiştim biliyorsunuz. Eski videoları, yani Deliler Fayı Serkan İçelli diye Google'a yazarsanız zaten Google sizin önünüze benim eski oradaki çalışmalarımı size gösterecek. Eski dedim en son bir ay öncesine kadar, yani Haziran'ın e, bir ay bile olmadı, Haziran'ın dördünde bile yaptığım oradaki çalışmayı sizlere aktarmıştım. E, buranın deprem üretebileceği, oradaki sadece Deliler Fayı'nın değil, yanındaki koşut serseri kırıklar, yani oradaki o fayın doğurmuş olduğu, yani o fay zamanında deprem üretirken yanındaki işte yavrusu, torunu dediğimiz fayların da oluşmaya başladığını ve bunların küçük küçük depremler üretebileceğini anlattık. Küçük depremden kastım altının üzerinde, altının aşağısındaki depremlerden bahsediyoruz. Ee, yine biliyorsunuz hani bu durumun e, ufacık bir yerde bir sallantı, bir sarsıntı olduğu zaman hemen oradan bir kendilerine pay çıkaran bazı e, bilim insanı, sözüm ona, arkadaşlar var, hocalarımız var. Önce bir oradaki fayın üzerine ayak bassınlar. Öncelikle oradaki fayların üzerine bir ayak bassınlar. Orada bir jeofizik çalışma yapsınlar. Jeolojik çalışma yapsınlar. Ondan sonra Kayserili'yi veya Sivaslı'yı, Malatyalı'yı hoplatıp zıplatsınlar. Bilmiyorum anlatabildim mi? O faya ayak basmadıkları halde bugün gördüğüm haberlerde ki medyada sağ olsun kötü olan durumları sürekli hemen böyle insanların üzerine, insanların böyle psikolojisine oynamaya çok seviyorlar. Bugün ben de orada yedilik, yedi buçukluk, sekizlik deprem bekliyorum dediğimde hemen haber yapıyor mesela. Ya yapmayın kardeşim bunları, bir oluruna bakın. Ya tıklanmak, her şey tıklanmak değil yani. Millet sizi tıklarken küfür ediyor. Ya farkında mısınız bilmiyorum yani. Şimdi arkadaşlar deprem şu fayın üzerinde oldu, göstereyim.
Tam şu kısımda oluyor arkadaşlar. Yani Tecer bu kırığı burası. Şurası farklı bir kırık. Burada kuzeydoğu, güneybatı yönlü çalışıyor. Bir de şöyle göstereyim. Ya daha rahat anlayın diye anlatmaya, yani göstere göstere yapmaya çalışıyorum ama hep sürekli unutuluyor. Evet. Gördük mü? Şurası Tecer dedik ya. Bakın burası Tecer kırığı. Yani Deliler fayının Tecer segmenti. Ana kol. Şurada ise bakın burası, buraya hiç bakmayın. Şu, şu kısma. Şuraya bakın. Bak şu iki aradaki şuradaki kırığa bakın. Burası da ayrı bir fay olarak görünüyor. Tamam mı? Burada biz bunu nasıl kestirim yapabiliyoruz?
E, buradaki mikrosismik aktivite tam şurada, şu okla gösterdiğim yerde yoğunlaşıyor. Demek ki burada bir kırık var. Zaten formasyona, jeolojik formasyona da baktığımızda buradaki kırığın yaklaşık otuz kilometreye varabilecek bir uzunluğu olduğunu gösteriyor bize. Yani otuz kilometre kadar izleyebiliyoruz. Daha önce ben bunu zaten sahada kendim gezerek orada jeofizik çalışmaları yaparak da anlattım. Şimdi tekrar anlatayım. Bak şurada kırıkta gerçekleşiyor. Deliler fayında değil. Bakın şurası. Şurayı iyi izleyin. Bakın üstüne basa basa gösteriyorum. Deliler fayı üzerinde değil. Koşut bir kırık. Ha, Deliler fayını çalıştırır mı? Burada kırık, o Deliler fayı çok uzun süredir çalışmamış. Evet, üç bin yıl kadar önce çalışmış en son. Çalışmamış. Şu anda da çalışacağına dair fayın üzerinde herhangi bir kırık, herhangi bir sismik aktivite görmüyoruz.
Her dört büyüklüğündeki depremin olduğu yeri böyle haber yapmaya veya işte insanlara bilgi vermeye de gerek yok. Öncesinde bu konuda zaten bilgileri veriyoruz. Beni takip edenler için söylüyorum. Bilgileri veriyoruz. Alan alıyor, hafızaya kaydediyor. Almayan da yani izlese de unutuyor. Hocam burada işte bunu böyle konuştular. Ya burayı anlattım. Tekrar beni tekrar yani şeye düşürmeyin. Yani deklare ettirmeye mecbur bırakmayın. Ee, burası ne yapar? Deliler Fayı üzerinde deprem olmuyor. Deliler Fayı üç bin yıldır çalışmamış. Evet, çalışırsa Ovacık'tan başlayıp Ecemiş'ten girip Kıbrıs'a kadar uzanıyor. Oradan bir koyarsa abi komple sekiz sekiz buçuğu vurur. Ama böyle bir şey yok. Anlatabildim mi? Kesip kırpmayın buraları. Böyle bir şey yok. Çalışacağına dair hiçbir şey yok. Böyle büyük deprem üretecek faylar önceden sızlanmalarını gösteriyor. Bu delilerin yanındaki diğer o az önce söylediğim dört büyüklüğündeki deprem ilk değil. Daha önce de yine aynı şekilde sağımdan solumdan sansarlar. Benim kediler de var, aynı şekilde geziyorlar. dört büyüklüğündeki deprem ilk değildi. Geçen seneden de hatırlayın kaç tane arka arkaya, hatta birkaç dakika arayla iki tane dördün üzerinde deprem yaşadık. Aynı kırığın üzerinde. Evet, burada bir sancılanma yaşanıyor. Buranın da üretebileceği deprem altı altı onda iki arasındadır. Ee, öyle yedilik bir deprem üretecek bir fayın üzerinde değil. Yani Deliler fayının Tecer segmenti üzerinde değil arkadaşlar. Ee, yani yok Kayseri'yi yıktık, Sivas'ı patlattık, Malatya hoplattık. Yok öyle bir şey. Oluşabilecek kafanıza takılan sorular olduğu zaman özellikle böyle kötü senaryolar çizenlere e, direkt sorun. Yani direkt olarak onlara sorun. Bizlere değil, çünkü muhatap onlar. İddiayı ortaya atan onlar. Size onların açıklaması gerekiyor. Sebep nedir bunu? Geometrik özellikse, evet, geometrik özelliğine göre bakarsak Türkiye'de yedinin altında üretecek, e, üretmeyecek fay yok. Yani sadece geometrik özelliğine bakarsanız. Onun birçok parametresini elden geçirmeniz gerekiyor. Ha diyeceksiniz ki Serkan çok uzattın gene. Sürekli işte millete konuşuyorsun. Ya millete konuşmuyorum arkadaş. Bana soru geliyor. Yüzlerce binlerce mesaj geliyor. Tek tek cevaplamak yerine video ile cevaplıyorum. İnsanlar anlasın diye.
Serkan İçelli nokta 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 fay veya işte şurası diye Google'a yazarsanız benim görüşlerimi orada daha net anlamış olursunuz. Benim iki konu, iki kelimeyle size anlatacak bir şeyim yok arkadaşlar. Yani iki kelimeyle hiçbir şey anlatamazlar. Anca söyleyecekleri burası yedi buçuk üretir, Kayseri yıkılır, Sivas yıkılır. Anca onu konuşurlar. Ben arazide çalışarak, arazide tek tek o fayların üzerine gezerek sizlere anlatmaya çalışıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Deliler fayında olmuyor bu depremler. Deliler fayına koşut, yani paralel fayların üzerinde, kısa fayların üzerinde oluyor. Delilerde olsa zaten ben burada kendimi e, yırtarım, insanları bilgilendiririm ki ben çok yakınım. otuz kilometre var şu anda aramızda. Hoşçakalın.